Emtia piyasasında çok zor bir haftayı geride bıraktık. Altın onca satışa rağmen direndi, düşmedi. Ancak emtia genelinde düşüşler, sert düşüşler vardı. Önümüzdeki hafta bunlar devam eder mi? Yoksa Fed'in yalandan yarattığı resesif baskı sona erer mi? Evet, bu hafta videoda hızlıca bunlara değineceğiz, bunları toparlayacağız. Hadi başlayalım. Tatilde olduğum için hızlıca toparlamaya çalışacağım ama çok fazla ürün var. Çok da değişik bir ve önemli bir piyasa. O açıdan pamuğundan paladyumuna kadar neredeyse değişik yelpazeden bütün ürünlerde sert düşüşler gördük. O açıdan sizi yalnız bırakmak istemedim ve hızlıca grafikleri toparlamak istedim. Şöyle bir bakarsak düşüşler neden oldu? Fed'in resesyon geliyor. Evet, resesyon yapacağım, becereceğim. Yani çok da sert bir şey olmayacak ama merak etmeyin. Ama emtiayı düşüreceğim havasıyla yarattığı yapay bir rüzgar var. Evet. Yani aslında Cuma günü haftanın özellikle ikinci yarısında hisse senedi piyasaları, risk piyasaları yukarı giderken emtiaların düşüşüne tanıklık ettik. Yani emtia <laughs> düşerken hisse senedi piyasası eğer resesyon olacaksa hisse senedi risk enstrümanları düşmeyecek mi? Onlar yeterince düştü, bunlar da mı düşecek artık senaryosu. Yani Fed'in aslında hep anlatmaya çalıştığım belli bir korku yaratarak arz tarafını kontrol edemediği, arz tarafındaki enflasyonla enflasyonu etkilemeye çalışıp emtia piyasasını öldürebilirse oradan birazcık şansı olabilir şeklinde bir algısı var. Ama enflasyon fazla parayla ilgili bir olgudur. Sen o fazla parayı yalandan veya doğrudan çekmediğin sürece, gerçekten yani o parayı çekmediğin sürece enflasyon döner dolaşır tekrar bulur. Çünkü bugün emtiadan çıkıp tekrar hisse senedi piyasasına birazcık para giriyorsa, eğer sen önlem almazsan, yani kafayı aşağı çevirdiği anda enflasyon ha tamam çözdük demeye kalkıp da faiz artırımlarını sona erdirirsen döner tekrar emtiaya hızla akar. O açıdan çok dikkatli takip etmemiz gereken ve çok fazla bilinmeyenin olduğu günlerden geçiyoruz. İlk günden beri anlattım, 1970'leri iyi incelerseniz, kendi analizinizi yaparsanız özellikle 70'lerin sonundaki stagflatif dönem çok büyük benzerlikler gösteriyor. O zaman ne olmuştu? O zaman negatif reel faiz devam etmişti ama ara ara önlem alan ve en sonunda da şu andaki gibi geriden kovalayan ama daha sonra en sonunda sert önlem alan Paul Volcker vardı. İlk videomdan beri ona değiniyorum. Enflasyon %14'lerdeyken faizleri %19'a çekerek dramatik bir şey yapmış ve enflasyonun kafasını ezmişti. Ondan beri öyle bir hamle olmadı ama dönem dönem bakın Greenspan 90'da enflasyon 6'lardayken 8,5'lara çekmişti. Bakın reel faiz hiç bu kadar eksi olmadı tarihte. Bu grafikte bunu görebiliyorsunuz.
Yani 1950'den beri bu grafik faizin, reel faizin seyrini gösteriyor. Şu anda olduğu gibi gördüğünüz gibi en negatif halinde. Dolayısıyla yani şu anda şu kadar faiz arttıracak, altın çökecek, gümüş çökecek söylemleri gerçeği veya emtia çökecek gerçeği yansıtmıyor. Çünkü Fed'in 0.75'leriyle, 1'leriyle, 0.50'yle, 0.25'leriyle falan bu iş çözülmez. Negatif reel faiz bitmez. O açıdan neden aylardır Devrim Hocam altın gümüş faiz artırımlarına direnecek, neden direnecek diyorsun diyordunuz. Bir kez daha bu grafikte göstermek istedim. Ve Amerika'nın artan borcunu 2000 yılından beri şöyle bir bakarsanız grafik öyle bir tek yönlü bir grafik ki bu kadar çok para basılmışken ve bu dönemde altın ve gümüş henüz net bir büyük bir hareket yapmamışken özellikle son dönemde tabii ki fazlasını beklemek mümkün olacak. Bu arada ne oldu? BRICS ülkeleri bir araya geldi. BRICS ülkeleri liderleri ve ortak bir para birimi konusunda konuşmaya başladılar. Dijital bir para birimi, daha çok emtiaya dayalı bir para birimi ve Putin'in bu hafta konuşması vardı. Tabii ki yaygın medyada bunlar yer almadı. Putin çok sert konuşmalar yaptı ve rezerv para doları tehdit eden konuşmalar, yani yeni para birimlerine doğru dünyanın evrileceği hep söz ettiğim Great Reset, sıfırlama, büyük sıfırlama. Tatilde olduğum için o videoyu erteledim. Gelecek o video, merak etmeyin. O doğrultuda bir eğilimin devam ettiğini ve BRICS ülkelerinin özellikle emtia üreten veya sanayici Çin, Rusya, Güney Afrika, Brezilya gibi emtia zengin ülkelerin bir araya gelip Hindistan yeni para birimi konuşmaya başladığını görüyoruz. Önemli. Evet, grafiklere hızlıca bakalım. Altın 1823 hala trend takip seviyemiz. Hafta içi aşağısına gelir gibi olsa da orası direndi, tuttu. Onun aşağısında kapatmadığı sürece kısa vadede herhangi bir risk görmüyorum. O bölge önemli bölge, 1807'ye kadar gelmişti ama uzun vadeli trend desteği de o bölgenin hemen üstünde. Haftalıklarda hala aynı aylık grafik ama bu haftalıkta 1883-84 bölgesinin üzerinde haftalık kapanış gelirse bu dev çanak, kutlu çanağın harekete geçmesini bekliyoruz. Her hafta yayınlıyorum çünkü değişen bir şey yok. Yatay yapmaya ve konsolide olmaya devam ediyor. Yukarı atak gelirse hazırlıklı olmakta fayda var. Gümüş aynı şekilde biraz daha negatifti ama 20.45'teki önemli bölgesi, daha önce döndüğü bölgesini 20.60'lara kadar getirerek Cuma günü kırmaya çalıştılar ama Cuma günü emtia çökmeye devam ederken bakırıydı, pamuğuydu. Gümüş toplamaya başladı ve sert bir toparlanma gerçekleştirdi Cuma günü ama hala sınırlı. 21.90 üzerinde kapatmadan günlükte ve haftalıkta gümüşte sinyal gelmiyor ama 21.90'a kadar indi takip seviyemiz. Üzerindeki kapanışlar 27'ye, daha sonra da 57-71'deki o uzun vadeli, orta vadeli hedeflerimize doğru artık bir hareketin başlamasını bekleriz ama 21.90 kısa vade yakın takip seviyemiz. Altın gümüş rasyosu önemli bir direnç bölgesini geçemedi yine ve orada bir hala bunun bir yükseliş trend kanalı mı yoksa bir ayı bayrağının uzun vadede iki tane ayı bayrağı iç içe geçmiş. Geçen hafta uzun vadelisini göstermiştim. Bu hafta kısa vadelisini gösteriyorum. Bunlar bir ayı bayrağı oluşumu Bu bölgeden tekrar aşağı kırılma olursa o da hangi bölge? 84 haftalıkta, 84.50 günlükte aşağısında kapanış yaparsa altın gümüş rasyosu gümüşün çok daha hızlı yükseleceği ve altın gümüş bütün değerli metallerin çok daha hızlı yükselebileceği bir döneme gireceğimizin işareti olacak ama aşağıda da tabii o 80-81 bölgesindeki büyük ayı bayrağının kırılmasıyla bu gerçekleşmeye başlayabilir. Biliyorsunuz tarihsel ortalamaları 20 civarı, 12'lerde 16'larda gezdiği binlerce yıl var. Platin hala baskı altında, 895 dolar kritik seviye. Aşağısında fake ralliler olabilir ama gümüşle beraber tarihi en ucuz seviyelerinde seyreden bir değerli metal. 927 ve 947 takip seviyeleri, bunun üzerinde günlük ve haftalık kapanışlar gelmediği sürece şimdilik bu yatay devam ediyor. Biliyorsunuz uzun vadeli hedeflerimi her hafta orada yineliyorum. Palladium 1877 dolar trend takip seviyemiz hemen onun üstünde kapattı. Orada da durmadan bir baskı var. Neredeyse yarı fiyatına indi savaş sırasında 3500 dolara kadar yükselmişti. Beklentim artık orada da düşüşlerin bitmiş olma ihtimali bu bölgede ama orası biliyorsunuz Rusya'yı bastırmak için kullandıkları başka bir alan ama sonuçta ihtiyaçları olan bir değerli metal. Özellikle elektrikli arabalarda, çiplerde önemli bir değerli metal. O açıdan Palladium'u da bu hafta artık yakın takibe almaya başladım. Çünkü volatilitenin azalmaya başlamasını bekleyebilirim bu bölgede. Buğday, evet, buğdayı bastırmayı becerdiler. Hep söylüyorum, uzun vadeli resimde beğeniyor olsam da grafikler al vermeden grafikleri o açıdan bakıyoruz. Makro resimde doğru ürünü buluyoruz. Daha sonra grafiklerle giriş çıkış yerlerimizi tespit ediyoruz. 962 doların aşağısında kaldığı sürece şimdilik günlük kapanış yapmadığı sürece üstünde yönü aşağı olmakla beraber 200 günlük ortalaması 896'da, o 896 dolar önemli bölge. Oraya hele yaklaşmalar olursa ben alış bölgesine girdiğini düşünüyorum buğdayın. Şimdi takip şeyimi arttıracağım. Normalde bir süre daha baskının gelmesini bekleyebilirdik ama sanki buralarda nihayetlenmeye başlayacak gibi. Mısır, evet, Mısır da bozuldu biraz. 766 dolar takip seviyemiz. Orada da oluşan formasyonu çok beğenmiyorum artık. Uzun vadede okey, güzel, uzun vadeli grafik hala ama kısa vadede birazcık oluşan formasyon bir risk içeriyor. Özellikle son dönemde soya fasulyesi başta olmak üzere tekrar arzlarla ilgili bir artışlar, sinyaller çıkmaya başladı. Yani bir kıtlık senaryosu olmayacak mı gündeme gelmeye başladı. Ben uzun vadede bunların geçerli olmadığını ama kısa vadede grafiklere sadık kalmamız gerektiğini bir kez daha hatırlatayım. Soya fasulyesi biliyorsunuz onun gübreye az ihtiyacı olduğu için aylardır az beğeniyorum. Diğerlerine göre beğenmiyorum, hatta pozisyon açmıyorum. Dipten çok güzel yakalamıştık onu ama bir süredir ilgilenmiyorum. 1789'lardan bayağı bir düşüş yaptı. 1639 trend takip seviyemiz aşağısında kaldığı sürece aşağı yönlü olasılıkların biraz daha fazla olduğu bir ürün. Ben tarımsal emtiada şu anda yakın takipte buğdayı ve uzun vadeli olarak kakaoyu beğeniyorum. Mısır'ı da takipteyim. İlk harekette oranında tekrar toparlanmada oranında iyi olmasını beklerim. Kakao demişken kakao grafiği evet her hafta yayınlıyorum. Herhangi bir şey yok ama uzun vadede hiçbir prim yapmadığı ve teknik olarak iyi bir yerde olduğu için 2485 dolar, 83 dolar o bölgenin üzerinde bir haftalık kapanış yaparsa 6200 rallisinin bir noktada başlaması bekliyorum ama o üçgen kırılmadan Yani aylar, yıllar sürmüş bir formasyon. Bu açıdan telaşa gerek yok. Henüz bir formasyon tamamlanmadı ama düşüş de olmuyor. Görüyorsunuz her şey düşerken kakao direniyor o bölgede. O açıdan uzun vadeciler için ve kaldıraçsız şekilde toplamak için iyi bir ürün. Portföyün bir kenarında, sepetin bir kenarında durabilir. Bozuldu grafiği biraz. Biliyorsunuz o grafiği uzun zaman güzel yakaladık. 230 dolar aşağısında kaldığı sürece şimdilik biraz da aşağı gidecek gibi 200 günlük ortalamasına yakın geziyoruz. Ama oluşan formasyon şimdilik pek hoşuma gitmiyor. Oralardan da bir geri çekilme olma ihtimali var. Yakın takibi alacağız. Brent petrol, evet. Brent petrolde bütün dert, onu bastırabilirlerse bütün piyasayı enflasyon düşüreceklerine inanıyorlar. Onu da şimdilik bir bastırıyorlar, sonra topluyor. Sert satış geliyor 10 dolar, 8 dolar. Daha sonra yine de topluyor. Yani böyle yıkım yıkım gitmiyor bazı ürünlerde olduğu gibi. 110 dolar 30 sent trend takip seviyem üzerinde kapatırsa günlükte hala buralarda takılacağım ve yükseliş potansiyeli olduğunu söylerim ama 103 dolarların altı, 103-103,5 bölgesinin aşağısı bu trendin bir sarkma ihtimali ve buranın bir çift tepe olma olasılığını gündeme alırım ve çok daha aşağı gelişler olabilir. Bu sefer yalnız bakın petrolün aşağı geldiği dönemler 2008'e benzemeye başlar. Yani resesyonu gerçekten yaratırsanız, petrolü düşürebilirseniz bu sefer bütün risk piyasaları çok sert satış yiyebilir. O açıdan yani sevinmeyebilir risk enstrüman trade edenler. Yani enflasyon yeniliyor, iyi olacak derseniz ama bu sefer de fazla bir resesyon olur ve duvara toslama olur. O açıdan dikkatli takip etmek lazım ve neyi istediğinize doğru karar vermek lazım. Ve uranyum 18 dolar 68 sent orada takip seviyem aşağısında kaldığı sürece aşağı ama şu üstüne attık. Uranyumun da petrolle bir paralelliği var biliyorsunuz. Ama kafayı yukarı çevirdi Cuma günü, o da güzel bir grafik yaptı. Uranyum biliyorsunuz değişik ETF'ler var. Bu takip ettiğim ETF her ne kadar diğerlere göre biraz daha az uranyum içerse de grafik olarak şu aralarda bu bölgelerde beğenmeye başladım ama 19 dolarların üstünde kalıcılık olursa özellikle daha pozitif görünecek. Uzun vadede uranyumun da yukarı devam etmesini bekliyorum. Özellikle alternatif enerji olarak nükleer enerjinin ham maddesi. Bir de para birimlerine göz atalım. Euro dolar çok kritikti geçen hafta bakmıştık. 1.0730 ve 1.06 günlükte ve haftalıkta takip seviyelerim. Burada oluşmuş bir taban, gerçek bir taban mı yoksa bir fake taban mı? Onu anlayacağız. Bu seviyeler 1.06 üzerinde bir günlük kapanış gelirse ilk sinyal olur. 0.730 üzerindeki günlük haftalık kapanışlarda daha majör bir taban oluştuğuna dair bir sinyal verecek bana. O açıdan yakın takip ediyorum. Çünkü doların akıbeti buradan belli olacak. Pound dolar çok daha enteresan. Bu hafta aylık grafiği kullanmak istedim. Bakın burada bir dev bir ters omuz baş omuz olma ihtimali var. Aylıkta çok uzun vadeli bir dip olma ihtimali var. Aşağısı 1.19.30, yukarısı 1.40'larda, 1.43'te boyun çizgisi. Eğer oluşursa çok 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 majör bir dip oluşur ama hala güven vermiyor bu. Çünkü o aşağı sarkma birkaç yıl önceki o Brexit aşağı sarkmasından henüz emin değiliz bir ters omuz başın başı olduğuna. Ama kısa vadeli bakmak gerekirse 1.24 önemli seviye. 1.24 üzeri günlük haftalık kapanışlar gelirse pound dolarda sağlam bir yükselişin potansiyeli olabilir ama ben aylıkta takip alıyorum ki uzun vadede Bir şeyler olur mu diye. Ve dolar yen biliyorsunuz, yen 10 trilyon dolarlık dev bir piyasa. Tahvil piyasası dünyanın en büyük ikinci tahvil piyasası patlamaya doğru gidiyor. Faizler yükseldikçe sıkıntı oluyor. O sıkıntı geçmez. Kalıcı bir sıkıntı. Yani geçiyormuş tamam şimdi kafayı eğdi de geçici olarak düzeltilir gibi dursa da uzun vadede, orta vadede o balon patlayacak. Onu hep anlatıyorum. O açıdan dolar yenin de daha yukarı ihtimalleri hala var. Ama şimdilik bir kafayı aşağı çevirdi ama 133 aşağısında günü kapatmadığı sürece dolar yen yönün, trendin hala yukarı olduğunu ve 140'ı önemli seviye olarak takip ettiğimi bir kez daha hatırlatayım. Evet, ürünlerde bir karmaşıklık var. Bunun Haziran sonu, çeyrek sonu ayarlamalarından mı kaynaklı yoksa daha majör bir düzeltme dönemi mi emtia için? Onlara karar vereceğiz ama hala ben değerli metallerde yayının başında anlattığım negatif reel faiz bazı 2 yıldır üzerinde durduğum konu değişmediği sürece, ki yakın zamanda değişmesini bekleyemeyiz. Powell'ın bir sabah kalkıp faizleri 10'a yükseltmeyeceğini bildiğimiz için ve ne kadar güvenilmez bir adam olduğunu da bildiğimiz için işlerin olabildiğince ne şiş yansın ne kebap, Biden Kasım'da seçimde toparlansın istiyor ama o iş o kadar kolay değil. O açıdan yakından takip etmeye devam edeceğiz trend takip seviyelerini. Bu arada eğitimlerim devam ediyor. Devrim Akyıl Akademi'den eğitimlerime kaydolabilirsiniz. Değişik eğitim modellerimiz var. Bu anlattığım bütün resimleri sadece grafik anlatmıyorum. Psikoloji üstünde duruyoruz. Trade psikolojisi en çok üstünde durduğumuz konu. Yakında daha başka tanıtımlarımı yaparım. Ama Temmuz ayındaki eğitimlerimi kaçırmamanızı, limitli kontenjanda kaçırmamanızı öneririm. Hepinize çok dikkatli, bol kazançlı, harika günler diliyorum.